Hamburg'da son haftalarda birbiri ardına halk inisiyatifleri kuruluyor. Hükümet kararlarını halk oylamasına götürmek üzere kurulan ilk inisiyatif Hamburg Bizimdir adını taşıyor. on yedi bin kişinin imza vererek kurduğu inisiyatif, aralarında hastanelerin de bulunduğu bazı kamu işletmelerinin özelleştirilmesine karşı çıkıyor. Hamburg'da Bizim Enerji Ağı da adını taşıyan diğer halk inisiyatifi ise elektrik ve doğalgaz dağıtımının özelleştirilmesini durdurmak için kurulmuş. Kentte en son kurulan halk inisiyatifi ise çocuk yuvalarında planlanan kısıtlamaları engellemeyi hedefliyor.
Üç tane inisiyatif vardır. Bir inisiyatifin birisi kreş alanındaki kısıtlamaların geri alınması ve aynı zamanda kreş alanından e, kreş hakkının iki yaşından itibaren doğması, e, kreşlere işçi hakkının daha da çoğaltılması, yüzde yirmi beş personelin çoğaltılması ve aynı zamanda göçmen çocuklarına ve işçi ve emekçi çocuk, işsiz çocuklarının çocuklar iki yaşından itibaren altı saat kreş hakkının doğması, şimdilik beş saattir. Ee, ve e, bundan dolayı kurulan bir halk inisiyatifi vardır. Ee, önümüzdeki üç ay içerisinden on bin imzayla bu kısıtlama paketiyle taleplerin yürürlüğe girmesi için bir referandum başlatacaklar.
Bundan birkaç yıl önce de halk inisiyatifleri hastanelerin özelleştirilmesi kararını referanduma götürmüş ve halkın yüzde yetmiş beşi özelleştirmeye karşı oy kullanmıştı. Ancak hükümet halkın tercihine rağmen özelleştirmeden vazgeçmemiş, belediyelere ait hastaneleri özel şirketlere devretmişti. Bu yüzden Hamburg Bizimdir adlı inisiyatifin talepleri arasında daha önce özelleştirilen bu kurumların yeniden kamulaştırılması da bulunuyor. Hamburg'da kamuya ait enerji dağıtım işletmelerinden H E W ve Rheingaz, enerji devleri Vattenfall ve E ON'a satılmışlardı. Hamburg Eyalet Hükümeti pek çok eyalet yönetimi gibi bütçelerinin açık verdiğini öne sürerek bunun faturasını halka ve kamu çalışanlarına çıkarmaya çalışıyor. Eyalet hükümeti bu yolla beş yüz milyon euro tasarruf yapacağını söylese de halk inisiyatifleri elektrik, su, doğalgaz, hastaneler ve çocuk yuvaları gibi temel hizmetlerin ticari bir mala dönüştürülmesine şiddetle karşı çıkıyorlar. Şehirde hükümetin tasarruf politikasından nasibini alan kurumlardan biri de Altona Tarih Müzesi. Kaynak sorunu var denerek gelecek yıl içinde kapatılması kararlaştırılan müzeyi kurtarmak için yoğun bir kampanya yürütülüyor. Müzeye gelen ziyaretçileri binaya asılan büyük pankartlar ve afişler karşılıyor.
Kısıtlama politikasının tarih ve kültür mirasını yok edeceği uyarısında bulunan müze çalışanları, hükümetin kapatma kararını iptal ettirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Halk inisiyatifleri neden özelleştirmeye karşı olduklarını ise şu görüşlere dayandırıyorlar. Elektrik, doğalgaz ve sağlık hizmetleri özelleştirme sonucunda daha da pahalı hale getiriliyor. Özel şirketler karlarını düşündükleri için gerekli altyapı ve onarım harcamalarından kaçınıyorlar. Çevre dostu bir enerji politikası için bu işletmeler üzerinde demokratik bir denetim olmalı. Kamudaki bütçe açığı özelleştirme ile değil, adil vergi politikasıyla zenginlerden daha fazla vergi alınarak çözülebilir. Halkın malını şirketlere veremezsiniz mesajıyla çalışmalarına devam eden inisiyatifler, referandum yapılabilmesi için gereken imzaya ulaşmayı amaçlıyorlar. İnisiyatifler bir yandan da protesto gösterileri düzenleyerek hükümete baskı yapıyorlar.